Hepinize merhabalar, ben Merve Engin. Bugün Hidden Agenda'nın beşinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. dördüncü bölümde tuzakçının bahsettiği yetimhanedeki arkadaşının Simon olduğunu öğrendik. Yani Adam olduğunu. E, vurduk, öldürdük, yangınlar arasında kaldı yani ama öldü mü ölmedi mi orasını tam bilemiyoruz. Çünkü e, sadece vurduk, yere düştü. Etrafı yanmaya başladı ama bakalım ne olacak. Hemen şöyle başla diyorum. Hikayemize gidiyoruz.
Earlier today, Judge William Vanstone was kidnapped from his home on the east side of the city. He has since been rescued and is back with his family recovering.
Ha, evet. Oo, ölmemiş, güzel.
Detective Marney escaped the scene and then proceeded to invade the home of Simon Hillary, a forensics medical examiner with the local police.
Ya. Hayır be, durum.
Detective Becky Marney has been investigating Hillary in connection to the murder of Detective Jack Calvary. Simon Hillary, a forensics medical examiner with the local police department, was being considered a suspect and has now been shot and killed by law enforcement at his residence in the South Bank neighborhood.
Simon Hillary bildiğiniz gibi değil.
According to files we've obtained from an anonymous leak within the police force, Detective Marney was implicated in the notorious two thousand twelve Trapper killings, previously attributed to Jonathan Finn.
Aha, ölmüş bizimki. Şey e, Simon yani.
An investigation is ongoing. Sergeant Riggs made a brief statement to the press only moments ago.
Arkadaşlar şimdi şöyle, Simon yargıcı da kaçırıp öldürecekti. Fakat biz orada e, ameliyat ederek yargıcı kurtardık Becky sayesinde. Ben öldü zannetmiştim, kurtarılmış. Herkes herkesin gözü bizim üzerimizde.
All of us on the force are very grateful to Detective Marney. Thanks to her tireless efforts, the Trapper's killing spree is finally.
Ne oldu be? Oyun, oyun mu bitti?
We trusted Simon. We never considered.
<laughs> Oha, oyun bitmiş, haberim yok.
It slipped right by us. Well,
Bir dakika.
not all of us. Not my partner.
Aa, ne oldu, sen bize güvenmiyordun abi? Aha, yargıç.
Becky Marney saved my life. She should get a goddamn medal as far as I'm concerned.
Yani. Aa. Ben
Do you know someone named Simon Hillary?
susma hakkını kullandı.
Marney, she's a tough nut to crack, and yes, she's got a lot of baggage, but I should have trusted her. She was right.
Ya.
And what about the charges against her?
The charges? I think they're bullshit.
Ya.
Anything else you want to add about Adam Jones?
My only regret is that I didn't nail that son of a bitch five years ago.
Oy.
Arkadaşlar oyun bitti ya. iki dakikada oyun bitirmek ne? Bilseydim geçen bölüm bitirirdim. Hala emin değilim. Arada hikaye girecek diye bakıyorum. Yok. Bildiğiniz bitti oyun. Arkadaşlar güzel bir serinin daha sonuna geldik. Ee, ne diyeyim, ilk defa bir oyun bitirdim YouTube videosu karşısında ama yani şu an sevineyim mi <laughs> üzüleyim mi bilmedim. Ee, bu videoyu ilk defa görüyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve zilleri açmayı unutmayın. Daha bu tarz hikayeli oyunlar istiyorsanız e, aşağıda yorumlarda belirtin. Ben size ona göre ayarlarım, alırım. Fark etmez benim için. Bu arada cidden bitti oyun ya. Aa, şok oldum. <laughs> Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.